Ya bu adam Türkiye'nin bir sanatçısı. Yılmaz Güney ne güzel gitmiş filmini çekmiş.
Tamam onu biz kabul ediyoruz.
Lan oğlum. Nevzat, Alper. Bak bu kahvede siyaset konuşup siyasi sorun yaratmayın ya. Bıktım oğlum sizden. Allah Allah. Ne biçim adamsınız ya? Her mevzuyu biriniz sağından biriniz solundan çekiştiriyorsunuz. Bıktık ya. Bozmayın abicim güven ve huzur ortamını. Bak etraf zaten polis kaynıyor. Sizin yüzünüzden biz de arada kaynayacağız. Biz gümbürtüye gideceğiz ya.
Bunlar akıllanmaz ya. Ne dersen de.
Allah Allah. Ne sindirdiler be arkadaş sizi de. Ne korkuttular ya. Ne var? Hadi okumak yasak. Konuşmak da mı yasak? Bu ülkede Aziz Nesin diyemeyecek miyiz? Yaşar Kemal diyemeyecek miyiz ya?
Oğlum. Oğlum yavaş, ben ne diyorum sen ne diyorsun? Bak patlatacağım ben seni ha.
Ne yavaş abi? Yılmaz Güney bu ülkenin sanatçısı. Ve mis gibi de filmini yaptı, gitti paşalar gibi ödülünü de aldı. Diyorum işte, yol diyorum.
Oğlum sus. Oğlum.
Yılmaz Güney diyorum.
Oğlum.
Ödül aldı. Ödül. Ee, Yılmaz Güney'in Yol filmi diyorum.
Ne oluyor burada? Yine niye münakaşa ediyorsunuz siz ha? Yılmaz Güney'in ismini niye söylüyorsunuz?
Yok başkanım, gazetede şöyle bir şey vardı. Ben...
Bırak gazeteyi masteyi. Siz ne diyorsunuz? Niçin müdafaa ediyorsunuz o kaçağı?
Hayır efendim, yanlış anladınız siz. Ee, biz şey diyorduk, bizim ortak bir arkadaşımız var Yılmaz diye. O bu sene iş bulmuş, güneye gitmiş. Yılmaz Güney'e gitmiş. Antalya'da yani Yılmaz Güney'e gitmiş.
Ha Yılmaz Gü- Güney'e gitmiş o
Tabii. Tabii tabii.
Tabii.
Yılmaz kimse. Ha.
Ha, hem de bir yol yapmış başkanım. Nasıl bir yol yapmış ben size anlatamam.
Ee, iyi yol yapmış, iyi yol yapmış.
Çok.
Antalya uzun yol ya başkanım.
Çok.
Ee, çok yol yapmış.
Ödüllük bir yol yapmış başkanım.
Uzun yol yapmış. Değil mi Nevzat?
Tabii tabii yol. Çok iyi yol.
Danyal, bu Antalya'yı gerçekten güzel bir yer mi?
Buyurun başkanım.
Yani yolu güzel mi?
Yani başkanım zevkler ve renkler tartışılmaz.
Evet.
Yani kimi giderken yola bakar, kimi ağaçlara bakar, e, kimi uyur, kimi karlı bir dağ beğenir, kimi güzeller güzeli bir kuş görür, kimi...
Tamam Danyal, uzatma. Siz o Yılmaz'a selam söyleyin. E güneye gitmesin de buraya yani batıya gelsin, teslim olsun. Anlıyor musunuz beni? O kadar da yol yapmasın. Milli birlik ve beraberliğimize en çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde gelsin teslim olsun. Hatta e, yapacaksa da güzel millete hayırlı film yapsın. Öyle değil mi?
Helal. Çok güzel konuştunuz Sayın Başkanım.
Ha.
O yüzden çaylar benden.
Haklısınız başkanım. Buyurun isterseniz. Şöyle.
Buyurun başkanım.
Değil mi?
Evet.
Benim çay kalsın Mesut abi.